Dünyayı üç yüz Ermenisi idare eder. Eskiden biz idare ediyorduk. altı yüz yirmi ikiden bin altı yüz seksen üçe kadar bin yüz elli sene Asr-ı Saadet, Hülefâ-i Raşidin, Emeviler, Osmanlılar, Abbasiler, Emeviler, Abbasiler, Selçuklar, Osmanlılar, ikinci Viyana kuşatmasına kadar biz dünyanın aynı zamanda maddi en büyük gücüydük. Dolayısıyla dünyada hakkı, adaleti koruyorduk. Bir saadet dünyası kurmuş ecdadımız onu muhafaza ediyordu. Bütün insanların duasını alıyorduk. bin altı yüz seksen üçte Viyana Muhasarası hedefine ulaşamayınca maddi güç Siyonizmin eline geçti. üç yüz elli seneden beri Siyonizm bir yandan dünya organizasyonlarını Siyonist teşkilatlar olarak kurmak suretiyle, öbür yandan şu gördüğünüz doları dünya parası yapmak suretiyle. Şunu görüyor musunuz? Bak bu gördüğünüz doların burasında Amerika Birleşik Devletleri yazdığına bakmayın siz. Asıl arkasında bir mühür var. Bu mühür Siyonizmin mühürüdür. Bu Siyonizmin parasıdır. Amerikan Merkez Bankası dediğiniz yedi tane Siyonist bankanın meydana getirdiği Birleşik Bankadır ve Siyonistlerindir. Amerika'nın içinde beş milyar, beş trilyon dolar var. Dışında da beş trilyon dolar var. Bu Siyonizmin parasıdır. Amerikan Merkez Bankası yani F E D bunu kiralıyor. Siyonizme para vermek için. Kendisinin parası yok. Siyonizmin parasını kirayla kullanıyor. Bu kullanmış olduğu parayla getiriyor, petrol şeyhine veriyor, elinden petrolü alıyor. Bize getiriyor, pamuğumuzu, madenimizi alıyor. Dünyanın her yerine sıcak bir odada oturmuş, düğmeye basıyor, tıkır basıyor. on beş dakikada bastığı parayla bizim bir senelik tarladaki çalışmamızın karşılığını değiştiriyor ve bizi sömürüyor. beş trilyon Amerika'nın içinde, beş trilyon dışında on trilyon yeşil kağıtla sömürüyor. Bundan kalmıyor. Şimdi bu yeşil kağıdı petrol şeyhine verdikten sonra şeyhe tekrar geliyor. Şeyh efendi diyor, sana ben yeşil bir kağıt verdim ya. Dolar, onu bana geri vereceksin. Niye? Sana bu sefer Amerikan dolarına indeksi tahvil vereceğim. Sarı bir kağıt vereceğim, yüzde beş faiz alacaksın. Yeşil kağıtları topluyor, bir daha kullanıyor. beş trilyon Amerika'nın içinde, beş trilyon da Amerika'nın dışında tahvil var. Şimdi on trilyon bu yeşil kağıt. on trilyon da sarı kağıt yaptı, yirmi trilyon. O yeşil kağıtları bir daha kullanıyor. Onlar Merkez Bankası'nda toplanıyor. Merkez Bankası'na geliyor. Senin şu kasandaki beş trilyonu bana ver diyor. Sana bir beyaz kağıt vereceğim.
Türkiye'nin altmış trilyon rezervi var. Sözde. Nerede bu altmış trilyon dolar? Bu altmış trilyon dolar Rockefeller'in kasasında. Rockefeller'in Brezilya'dan şeker alırken kasa dediği para o kullanıyor. Bizim Merkez Bankası'nda ne var? Başkanın masasının üzerinde sizin bizim American Express Bank'ta iki milyar dolar rezerviniz vardır diye bir beyaz kağıt var. Buna biz üç kağıt oyunu diyoruz. Ne anlatıyorum ben şimdi? Burada nereden geldik? yirmi sekiz nedir? yirmi sekiz Şubat'ı anlamak için dünyanın yapısını bilmemiz lazım. Dünya yapısında üç yüz elli seneden beri Siyonizm dünyaya hakim olmuştur ve dünya organizasyonu kurmuştur. Birleşmiş Milletler Siyonist kuruluştur. I M F Siyonisttir, Dünya Bankası Siyonisttir, UNICEF Siyonisttir, Dünya Ticaret Teşkilatı Siyonist teşkilattır. Bunların hepsi Siyonizmin kontrolündedir. Siyonizm için çalışırlar. Birçok ülkeleri sömürürler. Biz de bunlardan bir tanesiyiz.